Bisiklet mi? Yavaş kız, yavaş, yavaş. Ya bu kız ne zaman öğrendi böyle hızlı bisiklet sürmeyi? Demek oturduğun yer burası Ayşegül Hanım. Ama hangi ev? Teyze, teyze sana bir şey soracağım yani bu sokakta şey var.
Söyle evladım. Şu kiralık evi mi soracaksın?
Yok yok o... Ha ben o evet o evi soracaktım ben. Onun sahibi kim? Ulaşabilir miyiz ona? Tanıyor musunuz?
Tanımaz mıyım be evladım? Gel hemen tanıştırayım seni.
İyi iyi. Ne güzel.
Geri dönmeyeceğim.
Ayşegül ben ne olacağım peki? Ben ne olacağım? Bana ne olacak Ayşegül? Ben sensiz yaşayamam ki.
Alışacaksın Can.
Önce sen kendin alış da Ayşegül. Cansızlığa alış da. Nasıl olacaksa.
İyi geceler aşkım.
Ay, çok acıktım ya. Neyse. Bir tane simit alırım şimdi. Buyurun.
Abla beni bakkal Emin gönderdi.
Abla beni kasap Mehmet gönderdi.
Abla beni Manav Zeki gönderdi.
Ne oluyor ya?
Al kızım al. Sana mahalleli hoş geldin diyor. Hepsi bir olup bunları göndermişler.
Nasıl ya? Neden?
E abla sen geçen herkese mahallede eşya meşya dağıttın ya.
Ya gerçekten mi?
Gerçekten seni çok sevmişler.
Hadi ya.
Abla almayacak mısın? Kollarımız koptu.
Ay çok pardon. Ya çocuklar çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mahcup oldum ya. Of, bütün dükkanı getirmişsiniz. Of, çok sağ olun. İletin çok teşekkürlerimi, tamam mı? İyi günler.
Hadi kapat kapını, gir içeriye kızım, kapat.
Ha, doğru, kapatayım değil mi? Yalnızım ya.
Öyle kızım öyle. Hadi hadi gir içeriye.
Tamam Melahat teyzeciğim. Hadi görüşürüz Melahat teyzeciğim. Vay be Ayşegül. Sevdirdin kızım ha kendini mahalleye. Helal olsun bana ya. Helal olsun ya. Demek ki yeniden başlanabiliyormuş. Yaşasın ben. Yaşasın canım ben ya. Canım ben ya. Oh. Yaşasın yeni mahallem ya. Yaşasın manavım. Yaşasın. Oh. Oh be. Melahat geldi gene, duramadı geldi. Can!
Günaydın. Bir bardak süt alabilir miyim?
Ne sütü senin, ne işin var burada ya?
Sana komşu oldum Ayşegül.
Komşu mu?
Hemen şu yandaki evi tuttum. Artık ben de buradayım.
O ses neydi ya?
Lan üf, işe bak ya. Hayaller, kırlar, bayırlar, uçan kuşlar, martılar, gerçekler yere çakılmak.
O ses neydi ya? Can, iyi misin?
Çok kötüyüm Ayşegül. Çok kötüyüm. Düştüm. Bacağımı kırdım galiba. Yardım et bana. Gel buraya Ayşegül.
Kırık değildir o. Kırık olsa duramazsın Can.
Ya duramıyorum zaten bacağımın üstünde. Basamıyorum. Bak buz almaya gideceğim. Oraya gidemiyorum. Gerçekten Ayşegül çok acıyor. Lütfen. Ayşegül acıyor. Ayşegül ne olur gel yardım et bana. Ayşegül ne olursun.
Yok ya. Ya buraya taşınırken bana mı sordun da yardım istiyorsun canım? Sen zaten dadısız hizmetçisiz yapamazsın Can tek başına. Ne yapıyorsun burada?
Acıyor. Acıyor Ayşegül. Acıdı. Acıyor.
Can! Can açsana şu kapıyı. Can!
Ayşegül.
Ne? Ya, ne yapıyorsun?
Ayşegül inemiyorum ben. Bacağım çok kötü bacağım. Aa! Al anahtarı gir içeri. Yardım et bana.
Ya sabır. Ya sabır ya, ya sabır. Ne Ne oldu Can?
Bacağım bacağım uf çok kötü Ayşegül. Çok acıyor çok.
Ne oldu ne oldu? Çarptın mı?
Düştüm düştüm.
Düştün.
Aa, düştüm.
Nasıl ya?
Ya Ayşegül işte ben burada yatıyorum yani koltukta yatıyorum ben böyle iki büklüm falan yatıyorum. Orada böyle sağdan sola doğru dönerken uyku haliyle tabii gitmişim düştüm. Çok kötü parçalandı dizim baksana şuna ya çok acıyor.
<laughs> Düştün.
Uf, hem de nasıl düştüm.
Sen iki yaşında çocuk musun acaba? Tek başına yatamıyorsun. Ha? Yastık mı koyalım yanına düşme diye? Ya zaten niye yatağında yatmıyorsun? Manyak mısın sen?
Ayşegül sığamıyorum ben o odaya ya. Yatak odasında sığamıyorum Allah Allah. Küçücük oda benim kadar oda yani. Elimi soksam ayağım dışarıda kalıyor. Ayağımı soksam bacağım dışarıda kalıyor. Bacağımı soksam vücudumun herhangi bir tarafı mutlaka dışarıda kalıyor yani. Benim orada yatabilmem için yatağın dışarı çıkartılıp benim içeri sokulmam lazım yani. Anca o kadar olur yani.
Vah vah. Çok üzüldüm. Ele bir Derya bir eve git o zaman.
Gitmem.
Üf, ama neyse. Ben bir buz getireyim.
Getir getir.
Bir dakika ya. Ben sana niye buz getiriyormuşum?
Çünkü komşu komşunun buzuna muhtaçtır Ayşegül. O yüzden.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Gene beni uyku sersemi kafaladı çocuk ya. İnanamıyorum sana. Ay bana ne senin koltuktan düşmenden? Bana ne senin düşmenden? Bana ne senden? Senden bana ne? Hadi iyi geceler.
Ayşegül.
İyi geceler de değil. İyi gecemi sana vermiyorum. Geri alıyorum tamam mı? Bir daha da beni buraya çağırırken daha orijinal fikirler bul.
Ayşegül. Ayşegül bacak. Ayşegül. Hayret bir şey ya. Kız gene kendi kendine sinirlendi bastı gitti. Halbuki ben daha gördüğüm rüyayı anlatacaktım ona. Benim güzelim ne yapıyor acaba ya? Ee, bir ses yok. Allah Allah. Kapı mı o?
Kapıyı da niye kilitliyorsam sanki evde bir şey yok.
Günaydın Ayşegül kızım.
Günaydın Melahat teyzeciğim, günaydın.
Ayşegül, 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 komşu. Günaydın komşucuğum.
Günaydın.
Komşucuğum ben bir şey söyleyeceğim. Benim ocak yanmıyor da sana zahmet bir gelip bir el atabilir misin şuna?
Fesubhanallah. Ben senin elemanın mıyım Can? Bana ne senin ocağından?
Ya Ayşegül ne var sanki gelip bir baksan ya. Öldü mü şurada insanlık öldü mü, komşuluk öldü mü ya? Gel bir bak. Nereye? Ayşegül. Ayşegül bak ocak. Ya. Geldi gözümün çiçeği. Aa. <laughs> Bu ne tesadüf ya. Ben çıkıyorum, siz giriyorsunuz.
Ya ne tesadüf, ne tesadüf, ne büyük tesadüf. Şok şok.
Ya.
He, cam kuşuna döndüm. Yol gözlüyorum demiyor da.
Neden?
Tutsana şunu. Sağ ol, teşekkürler.
Ne aldınız?
Sana ne?
Temizlik malzemesi aldık. Yalnız var ya abim, Ayşegül ablama bir koltuk takımı aldık. Harika, görmen lazım. Şimdi bir dip köşe temizleyelim. Eşyalar öyle gelecek.
İyi, iyi yaptınız. Süper bakayım.
Ya hadi Gülendam briefing vermeyi keser misin çabuk?
Ben yardım edeceğim.
Ya Can istemiyorum ya, istemiyorum.
Ayşegül ne demek istemiyorum ya? Kızım bak boşuna dememişler ev alma, komşu al diye. Değil mi? Edeceğim dediysem edeceğim o kadar. Çekil bakayım.
Gülendam ne veriyorsun torbaları?
Ben mi verdim? Ben. Bütün konu komşu gördü, kendi aldı.
Hadi. Can? <laughs> Sen ne yapıyorsun acaba cilala ve parlat olarak ne yapıyorsun? Sen niye siliyorsun o duvarı acaba?
Kol kası yapmaya çalışıyorum Ayşegül. Hayret bir şey ya. Temizlensin diye olabilir mi acaba?
E ben boyayacağım o duvarı.
Boyayacak mısın?
Evet.
E ben şimdi boşu boşuna mı temizliyorum yani burada? Siliyorum bunca saattir burayı. Hı?
Evet Can.
Kızım niye söylemiyorsun o zaman duvarların temizlenmeyeceğini?
E söyledim işte.
Söyledin.
Evet.
Söyledin mi? Silahla.
Parla. Gel buraya.
Hayır Can, Can, Can.
Gel buraya ne? Ne demek? Gel buraya.
Sakın Can, sakın Can, o su pis. O su pis Can, o su pis. Dök, dök.
Dökeyim mi? Dökeyim mi?
Hayır Can, sakın, sakın vallahi sakın.
Gel buraya.
Ya dikkat edin ya. Ay çok romantik be. Çok teşekkürler gerçekten. O kadar sildin ki duvarlar pırıl pırıl oldu.
Bir şey değil.
İyi, teşekkürler gerçekten.
Ha bu arada ee, bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Bir daha mahallenin çocuklarını falan benim başıma sarmazsan gerçekten çok sevinirim.
Ne? Ne mahallenin çocuklarını sarması be? Sen neyden bahsediyorsun?
Hadi hadi anladın sen onu. Bir de bak bir şey söyleyeceğim. Sen ne dersen de, ne yaparsan yap, ben buradan senin yanından gitmeyeceğim. Tamam? Bunu aklına sok.
Kendine gel Ayşegül ya. Kendine gel, hemen gevşeme. Gülendam ya, seni de izin gününde çalıştırdık.
Ne demek çalıştırdık ablam ya? Ben kendim geldim, gönüllü çalıştım.
Üf, olsun, ne bileyim.
Yalnız Can abi de iyi çalıştı he. O da böyle gönülden.
Ha, gönülden. Allah Allah, ne yaptı? Duvar sildi. Zaten ne kadar gereksiz şey varsa çok sever o onları yapmayı.
Aman! Ya şu adam da bir sana yaranamadı he ablam. Ne? Yalan mı? Ya geldi senin için ta geldi buralara taşındı. E, o da bilirdi gidip bilmem nerelerde lüks içinde yaşasın. Vallahi sen çok naz ediyorsun bence.
Hmm.
Can abinin seni sevdiği gibi biri beni sevecek.
Yemin ediyorum beş dakika düşünmem. Gider evlenirim oh.
Ha, tabii hemen evlenirsin. Hali hazırda evli adam tabii, ne olacak Can abin gibi.
Aa, onu unuttum bak.
Ya adam evli. Ya evimi kaybettim onun yüzünden, iki duvar sildi, yan tarafa taşındı diye her şeyi unutayım mı?
Ya yok e, unutma tabii de.
Ne yapayım?
Ay vallahi bir çöktü bana. Hava çok karardı, uykum geldi. Haydi ablam iyi geceler olsun.
Haydi canım sana iyi geceler tabii. Allah'ım ya. Böyle susarsın.
Yalnız çok seviyorum.
Ya Gülendam.
Ablacığım.
Ya Ayşegül Hanım. Demek beni bırakıp kaçarsın ha. Ben de seni yakalar, böyle sarılırım işte. İstersen dünyanın öbür ucuna kaç. Ben bulurum ki seni. Çok güzelsin. Rüya gibisin. Hazır mısın?
Hazırım.
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman. Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam. Bir an sen yanımdasın, saçlarında tadımdasın, sonra işte onunlasın. Aşk mı bunun adı, beni benden aldı. Kim kime yanık, anlat azıcık korkmadan. Vazgeçme benden, saklanırsam gözlerinden.
İyi ki Seni. İyi ki buradayım.
İyi ki.
Sensiz kalsaydım ne yapardım ben? Delirirdim kesin.
Ya ben? Durabilir miydim sanki? Seni özlemediğim bir an, bir günüm bile yok ki benim. Eğer seni istemezsem, buradan git dersem sakın gitme, tamam mı?
O ne lan?
Abla, ne oldu sana?
Ay düştüm.
Ne? Düştün mü?
Evet düştüm. <laughs> Ya dur gülme. Çok saçma bir şey.
Ya gel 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 tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.